Başladık mı? Başladık. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir duyuru videosu olacak. Aşağıdan okuduğunuz gibi. Bir, benimle e, bir oyunda görüşebileceğiniz gibi görüşebilirsiniz. Adım mı koyacağım işte. Koyacağım işte. Öyle yani yapacağım. E, bir tane adı Growtopia. Siz Grow, yani ben size hemen yazayım. Bir gün yazarım işte, altı yazarım. Onu Growtopia'da yazabilirsiniz. Böyle minik insanlar olacak. Onu oyun oynayan yükleyenine e, yani yükleyince benimle görüşebileceksiniz. E, bir tane world açacağım yeni. Öyle hesap falan oluyor. Hesap ekleyin. Bu arada benim hesabımı alanlar var. Onlar lütfen hesabımı almasın. Mesela Sude girmiş. O benim arkadaşım, o girmiş. İşte onlar lütfen girmesin. Bu, bu özel video olacak. Yani oyuna katılabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar.